Herkese merhabalar. Yepyeni bir tarifle yeniden karşınızdayım. Bugün sizlere yoğurt çorbası tarifi vereceğim. Soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak, gayet pratik, yapımı kolay, içerisindeki yoğurt etkisiyle aynı zamanda kalsiyum deposu olan bu çorbayı umarım sizler de evlerinizde benimle birlikte denersiniz. Evet, şimdi çorbamızın yapımına geçmeden önce malzeme listesini paylaşıyorum. 1,5 yemek kaşığı sıvıyağ, 4 yemek kaşığı un, 6 yemek kaşığı yoğurt, 1 yumurta, 7,5 su bardağı su, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1,5 tatlı kaşığı kırmızı pul biber. Çorbamızın tarifini paylaştıktan sonra şimdi yapımına geçiyoruz. Tenceremizin içerisine 1,5 yemek kaşığı sıvıyağ aldık. Tenceremizin altı yanmıyor. Bunu özellikle önem veriyoruz. Çünkü altı yanarken yaparsak özellikle un koyacağımız için yanabilir. Altı kesinlikle yanmıyor ilk etapta. 4 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Unumuzu ekledikten sonra üzerine 6 yemek kaşığı yoğurdumuzu ekliyoruz. Yoğurdumuzu da ekledikten sonra yine üzerine kırmış olduğumuz bir yumurtayı ekliyoruz. Ardından pul biberimizi ve tuzumuzu ekleyip çırpma teli yardımıyla bu karışımı çırpıyoruz. Bir süre çırptıktan sonra üzerine bir bardak suyu ekliyoruz. Bu su soğuk su, sıcak kaynar su değil ve onunla birlikte çırpmaya devam ediyoruz. Bu çırpmadaki amacımız unun topaklanmasının önüne geçmek. Yani bu çırpmayı nerede bitireceğiz diye soranlar olursa içinizde kendiniz göz kararı unun topaklanmasını tamamen ortadan kaldırdıktan sonra, unun tamamen kıvama geldiğini gördükten sonra çırpma işlemini bitirebilirsiniz. Şimdi çırpma işlemini bitirdik. Benim unumun topaklanması tamamen geçti. Çırpma işlemini bitirdik. Şimdi üzerine daha önce tarifte paylaşmıştık. 6,5 su bardağı suyumuz var. 6,5 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ve ardından tenceremizi ateşin üzerine alıp kaynayıncaya kadar pişirmeye bırakıyoruz.
Kaynayan çorbamızın altını kapattık. Çorbamız hazır. Son olarak içerisine 2 tatlı kaşığı nane. Biz bu çorbada çok seviyoruz naneyi. Sizin de seveceğinizi düşünüyorum. 2 tatlı kaşığı naneyi de ekliyoruz son olarak. Bu şekilde karıştırıyoruz. Çorba nanenin de etkisiyle zaten içerisinde yoğurt, kalsiyum içeren bir ürün. Artı nanenin de etkisiyle tam kış aylarında sıcak olarak içebileceğiniz bir çorba. Çorbamız hazır. Kıvamını da şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere kıvamı da yerinde. Daha dumanı üzerinde çorbamızın. Bugün sizlerle yoğurt çorbası tarifi paylaştım. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.